Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gemi savaşı oyunu videosu çekiyorum. Ve adamımın yüzü elleri niye böyle kara? Neyse boşver. Birazdan düzelir. Dur dur dur. Şuradan bomba göndereceğim. Bomba gönderiyor. Hop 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 hop. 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 Lan. Lan bizim bina, bizim gemi yıkılıyor. Koş koş koş. Hı, tamam. Son kalan yer. Biz de onları vuracağız. Ah, herkes de öyleymiş. Yeniden başlıyoruz. Arkadaşlar, oyunu daha yeni açtığım için şu anda kasıyor olabilir. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar, normalde Roblox'ta adamın böyle değil, böyle siyah yüzlü değil. Şimdi ne olduysa, şimdi şu geminin alt tarafını bir yapıştıralım. Sonra şurasında hop, şuradan da bir yapıştırdım. Dur, şu adamı vuracağım. Şu adamı vuracağım. Gel gel gel. Kaçma. Ah, vurdum. Dur, bize gelmesinler. Şu şeyi de vurayım. Şu yolu da. Kaçırdım. Hop hop hop. Lan bizim gemi hala çok sağlam. Dur. Şunları ateşleyeyim. Ateşle ateşle ateşle. Karşıdaki gemi yalnız görünmüyor. Lan benim adamıma ne oldu ya? <laughs> Çok komik. Adamımın kafası uçtu. Ya çok... Ben yeşillerde değil miydim? Yo yo. Tamam. Doğru, ben yeşilleri ateş ettim. Benim adamım normalde çok havalı görünüyor ama şimdi de güzel görünüyor. Şu kırmızıyı bitirmişler. Aynen ya, ben sarıdaydım. Niye buraya geldim? Maviye de ateş ediyordum ben. Bak. Şurası gitmişti. Şeyin. Mavinin. Bak. Bak arkadaşlar. Oyun galiba bug'a girdi. Neyse, hepsini yıkalım şunu. Gel.
Bu şimdi size sıkıcı gelebilir. O yüzden ben şimdi aşağı gideceğim. Dur şuradan. Çünkü sen sadece orada durup ateş ediyorsun diyebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden öyle demeyin diye. Hop hop hop. Gemiye bindiler. Koş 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 koş. Gemiye bindiler. Dur. Ben de şuradan bir tane... Of. Nasıl oluyor ya? Heh, tamam tamam tamam. Hemen gemimizi alalım elimize. Al al. Al. Bin. İlk önce şu. Uf. O zaman biz şu kırmızıyı bitirelim. Kırmızıdakilere farklı yerlere gidiyordu. Gidiyor bu arada. Hemen şuradan bir gidelim. Şuraya. İçimizde olduğumuz gemiyi yok ediyoruz. Biraz yukarılarda yok edelim. Ben üstüme düşüyorum. Yeşil. Yeşil kazandı arkadaşlar. Yeşil <clears throat> kazandı derken. Uy. Ben mavi miydim? Yo, ben mavi değildim. Neydim ben? Aynen maviydim, maviydim. Bu sefer hatırlıyorum. Şuradan şuraya geçiyor. Şimdi gemi kullanıyoruz ya. Şunu. <coughs> Kırmızı gitti. Şu anda yeşil kazanıyor. Durup ben de geldim. Hop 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 hop. Ve şu anda yeşili bir yıkalım. Mavi şu anda yıkılmış gibi görünüyor ama değil. Yıkılmış değil. Şöyle uzaktan bir salladık. Hiç zarar vermiyor uzaktan sallayınca. Dur ben şu sarıya gidip orada sallayayım ya. Hop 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 hop. Sarılar giremez, sarılar giremez. Gel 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 kardeşim gel. Hop. Hop böyle keserler. <laughs> Allah be. Orada bomba patladı. Benim şey de gitti. Dur. Başka takımdan var mı? Yok. Hop. Şu sarının eşyasını alalım.
Ben sarı sanmayın. Aa, sanın sanın. Oha, sarılara bak. Efsane fazlalar arkadaşlar. Şuraya gideyim, patlatayım. Şu anda beni sarı sanıyorlar. Şimdi o sağlam yeri patlatırsak başka bir şey kalmaz. Hop. Adam. Aa, sarıda doğdum. Ben sarılı mıyım şimdi? Bir bakayım. Allah'ım yarabbim. Ben niye sarıyım? Ben maviyi seviyorum. Ben buraya patlatacağım. Ben buraya patlatacağım. Ben maviyi seviyorum. Gelin lan, sarı patlayacak. Cak cak. Dur sarıyı patlatayım. Aa, sarı kazandı. Kazandık. Yeah, yeah. Arkadaşlar bir de bu serinin devam etmesini istiyorsanız bir like atın, iki yorumlar yazın, üç de abone olun. Hepsini yapmayan beni takip etmesin kardeşim. Ben direkt niye kırmızıya vuruyorlar ya? Dur ben diğerlerin gemisine gideceğim. Abicim niye direkt kırmızıya vuruyorsun? Allah'ım ya. Şu yukarı çıkayım. Ha, şurada merdiven varmış. Şuradan hemen diğer gemilere gidelim. Orada kaçakçılık yapalım. Allah'ım yarabbim. Nasıl bir şey ya? Şuraya direkt gemi koyacağım. Aa bak benim gemim. Hop. Bin. Bin. Bindim. Şimdi en iyi durumda olan gemiye saldıracağım. Bakalım. Sarıya saldıralım. Şuradan gemiyi kontrol edebilsem doğru düzgün. Lan gemiye yani binemiyorum. Dur. Şuradan zıpla. Uzak. Çık yukarı. Çık. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Uf. Efsane girmedim mi arkadaşlar? Dur şimdi buraya patlatayım. Lan ben şuradaki şeyi çok merak ediyorum. Neymiş bu? Bir şey değilmiş. At.
Evet, soygun yapıyoruz. Burada kaldım. Yardım edin. Hop hop. Gel sarılı. Nerede lan sarı? Efsane yok ediyorum burayı. Gel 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 gel. Gel gel. Gel kardeşim. Ma. Neyse yine kırmızı da. Gel gel. Nereye gidiyorsun ha? Ha? O beni öldürdü, ben de ona. Şu mavinin gemisine binebilirsem. Hatta ne uğraşıyorum ya. Ben direkt koşayım. Direkt şu maviliğe gideyim. Kırmızı kalmamış. Oyun bug'a girmemiş arkadaşlar. Sarı kalmamış, kırmızı biziz. Şimdi mavi olarak mı doğacağım? Yok, iyi. Kırmızı. Şu kırmızıya bombamızı atalım. Boom. Lan gel lan gel. Gel. Adil bir dövüş olsun. Gel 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 gel. Gel arkadaşım. Gel. Hop. Hop böyle keserler. Aslında başka <clears throat> şeylere gidip orada şey mi yapsam acaba? Aynen ya, orada istila yapayım ben. Gidiyoruz. Uçağımızı elimize alacağız. Boom, selamun aleyküm. Lan ben gelince mi yıkılıyor ya burası? Cidden ha, ben bir oha. Lan bir an uzaya çıktım sandım. Lan kırmızıya ne oluyor? Saldır saldır saldır. Hepsini bitir. Bizim gitmememiz lazım. Lazım. Git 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 git. Yeşilin işini bitireyim.
Lan. Üf. Ben niye burada doğdum? Lan. Kırmızı bitmek üzere. Uy, sarılının şeyi beni sıyırdı. Dur, gemide de atabiliyorduk değil mi? Yaklaşacağım, atacağım. Kırmızıyı yendik. Yo, yendik mi? Yendik mi? Yendik mi? Yendik. Kim kazandı? Galiba aynen biz kazanmışız. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.